Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sayıları açıyorum. 5. bölümle karşınızdayım. Bugün 4'ü açıyoruz. Yine başladık açılım yerine.
Ben de buradayım. Yine tabii kim olacak? Başka kim olabilir burada? Bu 4 neye dönüşüyordu Fatih?
Uçak fırlayarak geldi. Hoş geldin kral. <laughs> Ana bu ne?
Nasıl ne? Aa arkadaşlar. Kafa var burada bir.
O ne? Bu ne için çıktı?
Kafa olacak yani robotun kafası.
Ha, ben de unuttum. Şimdi burada bu detay bakın, 4 var.
Aa.
4'te 4 var. <laughs> 4'te 4 var. Bu ne? O böyle bir şeyleri var. Sonra burayı açtık mı? Bunlar ne? Şöyle.
Geçenki videoda nasıl can çekişmiştik?
<laughs>
Bu sefer yapmam Fatih 1,5 dakikanı bile almadı.
Tamam, bitti herhalde bu kadar.
<laughs> Bu kadarcık mı?
Ben bu kadar gibi duruyor.
Ver ben de bir bakayım. Gösterelim arkadaşlara. Orası
Dam. <laughs> Oturak bence orası.
bence orası kapalı olacak Fatih. Bence orası yine kapalı olacak. Açmayacaksın orayı. Tamam mı?
Ya bir şu robot mobot olacak ya. Bunu nereden takacağız biz?
Neyse onu sonra bakarız. Altından takarız büyük ihtimalle. Başka bir şey.
Herhalde şu baloncuklardan takacağız.
Hayır bence alttan takacağız. Çünkü bu en kafası olacağından dolayı.
Bence şuradaki delikler var ya, ona sokacağız.
Arkadaşlar böyle bir şey. Alt, alt, alt.
4'ün arkasında 4 var. Çok hoşuma gitti.
Bir daha gösterelim olayı. Belki görmeyenler olmuştur.
4'ün arkasında 4.
Bakın 4'ün arkasında şurada bir minik 4 var. Bunu yapmaları gerçekten güzel olmuş. Ben sevdim.
Yani detay gibi.
Şimdi tekrardan bir 4'ü çevir.
4'ün bu kadar kısa olması normal değil ya.
Bir de her videoda olduğu gibi biz tekrardan bakalım bunlara.
Her videoda bakıyoruz. Bir videoda da bakmıyoruz.
Evet, bunu anlatmış mıydım? Bunun neden böyle olduğunu, yırtık olduğunu.
Söylemiyorum. <laughs>
Söylemedim galiba. Bir keresinde söylemiş de olabilirim ama neyse.
Söyledim.
Bir keresinde Fatih açmıştı poşeti. İlk aldığında poşeti açmış. Yani bir insan neden önce sıfırı açmasın da gidip 6'yı açsın ki? Gitmiş hemen heyecandan gitmiş direkt 6'yı açmış arkadaşlar. Yani bu o yüzden böyle bir daha sorgulamayın.
Bir dakika abi. Baksana şu kafayı ben ilk bakışta frontman kafası sandım. İlk bakışta ben bunu frontman kafası sandım.
Benziyor. Evet.
Yoksa bu Squid Game. <laughs>
Ben tekrardan geçen videoda bu üçü açmıştık.
Oh, ayağımı kırdım.
Açarken can çekişmiştik.
Abi ben bu 4'ten hiç memnun kalmadım.
2. Fatih hokus pokus yapalım mı?
Yine 350 tane fotoğraf çekme ya.
Evet. Geçen hokus pokus yapacağım diye bir sürü fotoğraf çekmişim.
Durdurup geri başlatamıyor mu?
Evet. Yok, başlatamıyorum. Yokmuş. Evet, 0 ilk açtığımız.
Bir tane fotoğraf çekelim.
Tamam hadi Fatih, sana bakarak bir fotoğraf çekiyorum. Çektim.
<laughs> 4.
Evet, 4 de böyleydi arkadaşlar.
Ben 4'ü hiç sevmedim. Bunun videosunu yarın çekseydik.
<laughs> Niye?
Ya bu ne ya? Mini minnak. Çok kısa bu.
Ben de dönüştüreyim mi?
Çok kısa.
Ben de dönüştüreyim mi Fatih?
Bunu yapman senin bir dakikanı almaz.
Bir versene. Ben de dönüştüreyim. Bu sefer ben dönüştürüyorum.
Abim 3'ü çözdü, bunu bir dakikada çözer. Çözüyor baba bir. Harbi çözüyor.
Aa, hakikaten 4 var ama.
4 iş. Arkasındaki o 4 ne ya? Onun ne işe yaradığını ben al. He abi o 4 değil.
Ne? Ama 4 şeklinde yapmışlar.
Ver bak ver.
Yok bir dur, bekle yapacağım.
Onu böyle havaya kaldıracaksın. Hani uçağın arkasında yukarıda duran bir şey olur ya.
Böyle mi?
Evet öyle. Bakın şöyle.
Of, tekte yaptım da bunun altı biraz değişik duruyor.
Bak gösterelim arkadaşlara da.
Bu arada o kadar sevemedim. Altı böyle hiç sevmedim.
Altı böyle. Abi şuradaki silahlarını çıkarmamış.
Silahları.
Evet.
Ha, buralar çıkıyor.
Oraları döndürüp silah yapıyor.
Güzel gibi duruyor. Güzelmiş arkadaşlar. Uçuyor.
Bence robotun tek...
Şu uçan tek şeyimiz bu muydu? Uçan şimdiye kadar ki.
Evet uçan tek şey bu zaten.
Hayır, bu da vardı.
He, bir de helikopter.
Sanki değil mi?
Abi bir de aç.
Ben bunu çok sevdim ya.
Şu an bak arkadaşlar.
Bu gerçekten güzeldi arkadaşlar.
0 bir ayak. Bir de bir ayak. Bu bacak. Bu gövde. Şu anda kafayı açtı.
Şu an kafayı açtık. Zaten kafa olduğu belli arkadaşlar. Bakın burada.
Frontman kafalı.
Şimdi tekrardan dönüştürüyorum. Fatih ne yapıyorsun? Fotoğraf falan mı çekiyorsun?
Çekeyim mi?
Ya hayır.
<laughs> Bir tane çekeyim.
Fatih bir an o kadar sessiz durdu ki. Hayır lütfen. Dün silmekten can çekiştim. Lütfen bak, beni seviyorsan. Anlık Fatih sevmiyorum.
Abi sürekli ekrandaki güneşin yerini değiştiriyor.
Neden?
Bir parlak ediyorum, bir <laughs> parlak değil.
Aa, ben de burada bir şey var sandım. Evet. 4'te böyleydi. Çek ayağını. Evet arkadaşlar, gittikçe yaklaşıyoruz.
Böyle.
Yarısını açtık be. Yarısını açtık.
Ne bakıyor?
Karanlık aydınlık yapabiliyorum. Işığı kapatıp açabiliyorum ben.
Fatih yalnız nasıl açtın? Arkadaşlar bakın hepsinden çıkan şey tekrardan çıktı.
Kılavuz. Tabii ben bir anda bam diye bomba patlattığım için.
Evet bunu. Bakın arkadaşlar tekrardan gösterelim.
Bakın arkadaşlar. Şunu paket olarak sayın. Bak şunun içinde 4 var. Geldi böyle hop girdi. Şimdi ben şunu bir daha açabilir miyim?
Hayır. Videoyu bitirelim mi?
Şunları birleştirelim.
Hayır.
<laughs>
Hayır. En son Fatih bunu yaparken ne olduğunu söyledik mi size?
Yapalım bence.
Söylemeyelim. Gerek yok.
Söyledik ya az önce.
En son Fatih bunu yapmaya çalışırken video kesilmişti. O yüzden bir daha yapmayalım diyorum.
Bence yapalım diyorum.
Çok uzun olacak video. Neyse. Diğerlerine kıyasla daha uzun olacak.
Şimdi bunu böyle koyuyorduk.
Hadi gerek var mı şu an? Evet arkada.
Şurada bir şey var ne? Şunu açıyorduk. Öylesine bir gösterelim. Şu dördün nereden bağlandığını ben çok merak ettim.
Ya Fatih kafa olacak ya, alttan illaki bir yere bağlandı gelmiş, hala bir de sorguluyorsun ya.
Bro. Gir.
Evet arkadaşlar bakın ayağı oldu.
Abi ben buldum. Bunun bak nereden bağlandığını. Bekle. Bu.
E bağla.
Mükemmel işte.
Versene.
Bence şurayı açıyorum. Şurada bir şey var.
Hayır bence nasıl biliyor musun? Bir dakika arkadaşlar bence Fatih şunu böyle bir kapatır mısın? Bir kapatıp bana verir misin?
Kapattım.
Şurayı da bir kapat. Şu an telefondan yaptığımdan dolayı hiç şey olmuyor. Sadece kafasını aç, tamam mı? Sadece kafasını aç. Diğer her yeri kapat.
Ya şu niye kapanmıyor?
O öyle duruyor.
Böyle. Açtım.
Nerede takabiliriz? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Buldum. Şurası bence. Şuradan böyle takabiliriz.
Aa galiba.
Neyse.
Bir de.
Biz bunu düşünene kadar zaten 5 yıl geçer.
Tamam bunu şey yap.
Ömürler biter.
Bunu bırakalım böyle kalsın arkadaşlar. Bunu buraya koyduk.
Yıkın. Yıkın arkadaşlar, yıkın. Yıkın robotu, yıkın.
Ben yıkamıyorum.
Ah! İnşallah kırılmamışlardır. Biraz acımasızca davrandık.
Kapan. Hadi sana takıyorum. Bağlandı.
Bana niye takıyorsun?
<laughs>
Yerine koy. 2, 3, 4.
Arkadaşlar bir sonraki videoda 5'i açıyoruz.
Evet zaten bir zahmet.
Benim en merak ettiğim her zamanki gibi bu.
Benim en merak ettiğim
Ama şu 6'yı açmayı da çok istiyorum. Yırtık pırtık duruyor artık. Puzzle yapmaktan bıktım.
arkadaşlar benim en merak ettiğim 3'tü. Ama bunun diğeri kadar değil bu arada Fatih. Her seferinde şunu yapmakta bak, şunu yaparken çok rahatlıyorum böyle.
Abi 3'ü
Bak az önce burası açıktı, tamam mı böyle. Bunu yapmaktan çok rahat. Bu 8 en sonlarda olduğunda.
şu mu bak? Şu mu?
Evet o çok rahatlatıcı. 8 en sonlarda olduğunda ben 8'i merak ediyorum. Hadi o zaman videoyu bitirelim.
Ben de bunu merak ediyorum acaba.
Gel Fatih.
Çünkü bunun yanında bir yer olması lazım, öyle göstereyim. Şu 7'yi böyle getireceğiz, sokacak bunu.
Bence bu ikisi kol olacak. 7 ile 9.
Evet zaten ikisi bir kol oluyor. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.